Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ilk sesli videosunu çekiyorum arkadaşlar. Kanalımız <clears throat> derken iki tane kanalım var bu. Birincisi Pixel Gamers kanalım. Bu zaten orijinal kendi kanalım, 139 abone. Bu videoyu bu kanalım için yüklüyorum. Bu ilk sesli videom olacak. Bu kanalda 12 abone. İnşallah bu kanalda genişleteceğim. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Click Marathon'da click testi yapacağım. Acaba 300'e ulaşabileceğim mi? Daha yeni 300'den 321 yaptım ama video trollediler. Öyle olunca video gitti. Neyse başlayalım. 2-3 el gireceğim. İlkinde kendim hani konuşarak yapacağım. İkincide videoyu durdurup mikrofonu kenara koyup sesini dinleteceğim size. Şimdi başlayalım. Hadi. 300'ü geçersek muhteşem olur. Bu arada elim yoruldu. Jitter click yaparken hiç konuşamıyorum. Bu arada gitti. Bu el gitti. Daha çok tıklayamadım. Şimdi videoyu durdurup mikrofonu mouse'un dibine koyup geliyorum. Devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi mikrofonu aşağı koydum. Ve mouse'un sesini ne kadar duyacaksınız bilmiyorum ama yine de deneyeceğim. Şöyle biraz mousepad'i kaydırayım. Tamamdır. Biraz mikrofonun sıkıntı olabilir. Neyse başlayalım. 3, 2, 1. Gördüğünüz gibi 272 yaptım. Acaba ses çıktı mı tam olarak bilmiyorum. Şimdi mikrofonu ayarlayıp videoyu kontrol ettikten sonra geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, daha yeni videoyu kontrol ettim. Bu arada bu da Pixel Gamers bu kanalıma atacağım videonun editlemesi. Daha yeni hani çok önceden 321 yaptım demiştim. Şimdi bu 321'i geçmeye çalışacağım. Ve çok güzel, bir önceki bölümde click, hani bir önceki partta click sesi çok fazla gelmiş. Buna da mutlu oldum açıkçası. Başlayalım hadi. Hedef 321'den fazla.
Elim yoruldu. Tıklayamıyorum bir süre sonra. Ne yazık ki geçemedik. 268 açıkçası <laughs> 3 defa arda arda yapınca insan nefes nefese kalıyor ve açıkçası bu da kemik erimesi yaptığından dolayı çok da zorlamasam iyi olur. Neyse, bu sefer 321'li geçemedik. Ben videonun arasına bir yere koyarım bunu. Belki en sonuna koyabilirim. Hani bu videoyu çektim ama silmedim herhalde. Büyük ihtimalle silmişimdir ama. Neyse, o zaman biz bu videoya 5 like gelirse, tabi bu kanal daha çok gelişmediği için 5 like isteyeceğim. 5 like gelirse daha yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.